Yani bir takım İslami değerlerin sanatla buluştuğu, birleştiği, anlam kazandığı bir sergiyle karşı karşıyayız. Onun için çok özeldir. Bu sergimiz de diğerleri gibi ilk defa düzenlenmiştir, ilk defa meydana getirilmiştir. Daha önce böyle bir sergi açılmamıştır. Nitekim mesela çeşmelerimizin üzerinde de bir takım ayetler var. Camilerde de bir takım ayetleri görüyorsunuz. Oralardan da çalışmalar var. Ve de bugün bu bir hafta içindeki, yani birkaç gün önceki Anneler Günü'nü de hatırlatmak babında bir iki eserimiz de Anneler Günü'yle ilgilidir. Biliyorsunuz cennetler annenin ayağı altındadır, annelerin ayağı altındadır. Onun mutluluğunu da yaşadık ve tazeledik. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz bütün çalışanlara, başta hocalarımıza ve bu sergimize, bu atölyemize değer veren Sayın Rektörlüğümüze, hocalarımıza ve ilgililere sonsuz teşekkür borçluyuz. Sağ olun, var olun hepinize.
İslam medeniyeti dünyanın değişik coğrafyalarında farklı toplumları kendi birikimleriyle birlikte etkilemiş, son derece çoğulcu bir sanat anlayışının gelişimine kaynaklık etmiştir. Uzak Doğu'dan Balkanların ortalarına kadar baktığımız zaman her toplumun kendini İslam'la yansıtabildiği, birbirinden farklı ama aynı zamanda bir bütünlük içinde olabilen sanat eserlerine sahip olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Tabii büyük bir geçmişe, büyük bir medeniyete sahip olan Türk milleti de kendi birikimini yine İslam kültürü ve medeniyeti içinde harmanlayarak kendine özgü sanat eserlerini üretebilmiş, çok derin eserler üretebilmiş necip bir millettir.
Eline sağlık.
Tabii.
Olarak Biz değil mi?
<laughs> Eyvallah.
Genelde en iyilerden zaten hoca.
Ama kırmızı zemin çok nadirdir. Kırmızı zemin yeni.
Her türlü klasik olsun.